Arkadaş edinirseniz algılama düzeyine bakın. Eş seçerken algılama düzeyine bakın. Algılama düzeyi bozuk insanlardan bir şey olmaz.
Haklısınız hocam.
Bu anlatacağımı sakın unutmayın.
Lütfen.
İzleyenler de şanslı saysınlar kendilerini. Algılaması bozuk insanlar. Peki nerede bozuyorlar? İnsanların algılamasını önce Türkiye'de milli eğitim denen ucube eğitim bozuyor. Daha ilkokulda başlıyor. Artık insan buzlu camdan bakar gibi bakar olaylara. Algılama düzeyini bozdun mu o insan kullanılmaya uygundur. İlkokul yetmiyor, ortaokul. O da